Annemizin Amerikalı olmasına rağmen biz e, Kırıkkale tarafımızı, örf adetlerimize çok dikkat ettik. Dolayısıyla bugün de adetimizi yerine getirmeniz ve gelip geleneklerimize göre Lal'ı istediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ederiz. Tolga ve Lal çok şanslı, bu kadar onları içten seven ve güzel insanlar olduğu için ben de sizleri burada görünce de mutlu oluyorum ayrıca. Mutlu oldum. Ben ve kardeşlerim, hepimiz, ailemiz. Ayrıca kız verme lafı bana ters geliyor. Ben çok beğenmiyorum o lafı. Hoşuma da gitmiyor.
O yüzden kızı istemedim.
Evet, biz kız, biz biz kızımızı, kızımızı, kızımızı öyle yetiştirdik ki o en iyisini yapar.
Uygun görüyor musunuz? Bana da.
Bize de onun arkasında durmak düşer. Bence de en iyisini de yaptı. Biz bugün kızımızı kaybetmiyoruz, vermiyoruz. Tam tersi e, Tolga'yı ailemize dahil ediyoruz. Tolga'yı bir damat gibi değil, bir oğul gibi görüyorum ben. Kardeşlerim de öyle. Eminim Aycan da öyle görüyor. Dolayısıyla inşallah mutlu olurlar. Oğlan olursa adı Saadettin, kız olursa kız olursa Saadet olur.